Yazkonağı Mağarası'na bugün bir kez daha muhtarımızla, Ünye Turizm İşletmeleri Derneğimizin yönetici başkanı ve yöneticilerle, Ünye Turizm Ofisi'nden sanat tarihçimiz, Arkeolog Ali Rıza Bey, efendim maden mühendisimiz, arkeoloğumuz, muhtarlarımızla hep beraber bugün bir gezi düzenledik.
Arkeolog Ali Rıza.
2020'nin korona salgını dolayısıyla bizleri evlere kapattığı, caddelerden, sokaklardan, alışveriş merkezlerinden uzak durduğumuz, durmamız gereken bu günlerde biz de çok kalabalık etmeden gerekli tedbirleri alarak Yazkonağı mağaramıza bir gezi düzenledik. Gerçekten bugüne kadar gelmeye çok niyet ettiğimiz, ismini çokça duyduğumuz, farklı rivayetleri dinlediğimiz mağaramıza bizzat kendimiz yürüyerek, yeri geldi sürünerek, yeri geldi ıslanarak, yeri geldi batarak bir yürüyüş düzenledik. Muhteşem bir ortam, muhteşem bir ambiyans. İçeride kilometreye yaklaşan bir dehliz, bir galeri. İçinde akan ırmaklar, dereler, efendim şelale şeklindeki üstten gelen sular, tam bir macera tutkununun, tam bir heyecan arenasının, dehlizinin içerisinde bulunduk. İçerideki galerinin uzunluğu yaklaşık 1 kilometre. Zaman zaman dehliz şeklini alıyor, zaman zaman daralıyor, zaman zaman eğilerek, yeri geldi sürünerek bazı alanları, ortamları geçtik. Ama şunu söyleyeyim, macera tutkunlarının, dağcıların, efendim doğa severlerin, Spor yapmak, gezmek, <clears throat> ortamdan uzaklaşmak ve farklı bir havayı teneffüs etmek için muhakkak gezmesi, görmesi gereken bir ortam. Tabii biz turizme nasıl daha fazla kazandırılır? Sadece Ünye turizmine değil, Ordu turizmine değil, Türkiye'nin turizmine kazandırılması gereken ve ciddi bir potansiyel barındırdığını bizzati müşahede ettiğimiz bir yer. Türkiye'de birçok yerde, birkaç bölgede görev yaptık ve mağaraları çeşitli vesilelerle gezdik, gördük ama bu denli insanı heyecanlandıran, bu denli insanı olduğu ortamdan ayıran <coughs> böyle güzel bir ambiyansta hiçbir yürüyüşü yapmamıştık. Ben doğa turizmini sevenlerin buraya behemahal gelmelerini, bu güzelliği yaşamalarını ve yaşatmalarını tavsiye ediyorum. Tabii devlet olarak bizim de yapmamız gereken şeyler var. Ne yapılması gerekiyor? Burada bir kamulaştırma yapılmış. Bu kamulaştırmanın bir an önce bitirilerek buranın en azından mağaranın giriş kapısına kadar araçlarla kolayca gelinebilecek bir ortam oluşturulmalı. Akabinde içeride tabii zamanla geçişi engelleyen birkaç göçük var. O göçüğün el işçiliğiyle kaldırılarak tabii bazı zor parkurlar için bunlar gerekli ama bazı yerlerde geçişi tamamen kapatmış ki biz o şekilde geri dönmek zorunda kaldık. En az bir 300 metre daha gidilebilecek bir dehlizin, bir galerinin olduğu bize söylenmişti ama geçiş kapandığı için gidemedik. Burada bu geçişi engelleyen engeller el işçiliğiyle kaldırıldıktan sonra özellikle TRT vasıtasıyla, TRT belgesel vasıtasıyla buranın tanıtımı için değil, bu değerin devletimizin arşivlerinde bilinmesi için, muhafaza edilmesi için bir an önce kayıt altına alınması gerekiyor. Profesyonel ekiplerce buranın çekiminin yapılarak kayıt altına alınması gerekiyor. Akabinde de arkeologlarımız, sanat tarihçilerimiz çok fazla insan baskısı, turizm baskısı oluşmadan bu bölgede incelemelerini tamamlayıp daha sonra bize müsaade etmesi, burada artık yoğun bir şekilde turizm yapılmasına bir engel yoktur denilmesi gerekiyor. En sonunda da buranın çevrenin, doğanın, doğal ortamı tahrip edilmeden ışıklandırılması, aydınlatılması gerekiyor. İnşallah biz Sayın Valimizin başkanlığında, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın vereceği destekle burayı turizme kazandıracağız. Ama biraz önce ifade ettiğim gibi Ünye turizmi değil, Türkiye turizmine kazandıracağız. Ünye'nin denizi bir başka güzel.
Efendim dağları bir başka güzel ama bugün gördük ki yerin altı da bambaşka güzelmiş. Evet. Keşfedilmeyi ve görülmeyi hak eden, görülmesi gereken inanılmaz güzellikler saklamış. Bu güzellikler herkesi görmeye davet ediyoruz. İnşallah sizleri Ünye'de ağırlamak istiyoruz. Sayın Valimizi de bizler davet edeceğiz. Daha geldikleri çok kısa bir süre oldu ordumuza ama bu konularda Türkiye'de bugüne kadar çok güzel eserler ortaya koyduğunu, çok güzel çalışmalar yaptığını biliyoruz. Ve inşallah Sayın Valimize de en kısa süre içerisinde buraya gezeceğiz. İşte aralığın sonu ama biz bu kış günü de burayı gezdik. Yazın, yılın dört mevsiminde belki bahar aylarında tedbir amaçlı şey yapılabilir. Burayı çok rahat gezebilirsiniz. İçeride birden fazla parkur var. Kolay parkur, orta zorlukta parkur ve zor parkur. Ona göre herkes kendi kabiliyetine ve arzusuna göre bu parkurları kat edebilir. Ben herkese Ünye'den, Yaz Konağı'ndan ve bütün ekibimizle beraber selamlarımı, muhabbetlerimi yolluyorum ve sizleri Ünye'ye, Yaz Konağı'na bekliyorum.
Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık.